Evet. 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 Evet, evet, evet. Selamlar arkadaşlar. Günaydınlar. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. 5.30'da uyandık. Bayağıdır video çekememiştik. 2 hafta izin aldım. Marin de evde, Elçim de 15 tatilde. İşte onlarla birlikte vakit geçirmek için şirketimiz sağladığı olanaklardan biri. Onunla birlikte zaman geçireceğiz. Hem de videoda çekmiş olurum bu sürede. Bayağıdır çekememiştim. Gün içinde neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Böyle bir açılış yapalım dedik. Büyümüşsün değil mi? Bayağıdır. Son videodan sonra bayağı bir büyüdü galiba. Birazcık Marin'le uğraşmaktan ve iş yoğunluğundan çok video çekemedim. Marin'e anı bırakmak istiyordum. Birazcık arada mesafe oldu. Nerede? Kamerayı da gözüne almıyor. Kamerayı da gözünden almıyor. Gözünden almıyor. Al hadi ha. Hadi. Ne yapıyoruz? O zaman tamam, şunları mı dizelim? Ya bunları dizelim o zaman. Tamam, diziyorum. Hadi. Evet hadi. Yine bugün içinde neler yaptığımızı kaydediyor oluruz. Marin bir merhaba de. Bir merhaba de. Ha, ağzımız açık, aklımız açık. Marinciğime kahvaltı hazırlayacağız ilk önce. Ne yiyeceksin? Yumurta. Evet, yumurta yiyeceksin.
Başka meyve püreni de ısıtalım mı Marincim? Hı? Birazcık da böyle meyve pürem var. Böyle de bir şey. Bu meyve püremi de ısıtalım. Gel. Sabah kahvaltısını Marin'le birlikte yapacağız. Kendisi artık ek gıdaya geçti. Bayağıdır video çekemediğimiz için hiçbir şeyden bilginiz yok. Böyle Elçin'in hazırladığı önceden pirinç unları var. Bu pirinç ununun içine falan yumurta şimdi sarısını koyup Marin'le kahvaltı yapacağız. Çek. Çek. Yavaştan hazırlanalım. Gel. Gel. Git. Marinciğimin yemeği birazdan bu şekilde püre halinde olacak. Güzel mi? Güzel mi? Devam, dur. <laughs> Beğenmedin mi?
Ne?
Me.
Burnunda da var. Tamam ama tamam. Kötü çıktın, kötü çıktın, çok kötü çıktın. Al kamerada kötü çıktın bak. Kamerada kötü çıktın bak. Bak kötü çıktın. Kötü mü çıkıyorum gerçekten de? Ha? Kötü mü? Ha? Kötü mü çıktık ya? <laughs> Yine gün içinde zaten yaptığımız şeyler için açarız. Marin'le bütün gün evdeyiz bakalım bugün. Dışarı çıkacağız galiba. Bir yere dışarı çıkacağız seninle. Evet.
Başka da şey yapayım.
Yok, arabaya koyacağım. Yine tabii ki de güneye gidiyoruz. Kahve bitti evde. Kahve alacağız hem de Marin'i birazcık gezdirelim beyefendiyi. Kendisi büyüdü Elçin bu arada. Son videomuzdan sonra bayağıdır çekmeyince.
Evet, 6 aylık olduk.
6 ay bitti. 6 ay kınası falan yapıldı. Onları çekmedim. YouTube kanalında böyle şeyleri
Karşı.
karşıyız, önermiyoruz. <laughs> Tasvip etmiyoruz. Okey. Ufaklığı yine çekeriz. Alacaklarım, kahvem var. Geldik. Marin Efendi ne yapıyor? Merhaba. Merhaba. Geçici.
Onu koyabilirim, gördün mü?
Avrupa'nın BİM'i A101'i aslında Lidl. Favori mekanım benim. Oğlum direnme, uyu istersen artık. Artık uyusan mı?
Bak bunlar var.
Bak annen türev.
Gel göstereyim. Air dried salami. Bunlar çok güzeller. Yanlışlıkla <laughs> aldıydık bir zamanlar.
Güzel.
Bunlar bayağı iyiydi. Böyle pepperoni bak. Bu da var.
Market fiyatları ile ilgili soru gelirse ben onu çekemem galiba. Denerim ya. Şunlar da güzelmiş bu arada.
İşte bu dilimliler aynen. Bence onu bırak. Bu dilimliler falan da güzel değil. Bence bunları al.
Lidl Plus προσφορές για να κερδίσεις ακόμα περισσότερο.
Bak etrafı peynirli falan.
Şu bayağı iyiymiş ha.
Evet.
Ανακάλυψε τώρα.
Deneyim sandviçlerde.
Λούτζα καπνιστής σερβέτες με Lidl Plus 2,79. Γάλα πλευράς διαρκείας με Lidl Plus 1 ευρώ.
Next time'da bak gel. Bunları dene.
Bebeğimiz uyudu.
Zorla uyuduk.
Yine
Bakalım.
adam böyle mumya gibi uyuyor. Piş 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 çek piş piş çek.
Önüne bak da lambada lambada geçirdim.
Uyandı. Uyandın mı?
Hı hı.
Al yanak. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Bana yapma.
Bakayım ben de bir. Nasıl tadı? Pirinç patla.
Çok güzel ama çok koruyucu var içinde.
Bu arada güzelmiş. Neredesin? Marin. Marin. Buradayım. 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 Yerir bizi. Elçi. Neredesin? Evet. Neredesin? Aa, evet. Neredeymiş?
Buradayım. Buradayım. Bitirdik.
Ne yedin sen? Ha?
Meyve püresi. Lifesaver. Al annem.
Vereyim oynaşsın. Al.
Kapat ağzını da öyle ver.
Bitti.
Bitti, ağlayacak o zaman. De evine geri gidiyor. Bugün yorulduk birazcık değil mi Marinciğim? Ha, çorabı da attın yere. Ne yapan ama? Bu ayakları ne yapan? Ağlama. Neden ağlıyorsun? Al. Al. Şşt. Hayır. Gittik marketleri gezdik. Alacağımızı aldık. Şimdi eve mi dönüyoruz Marin Efendi? Uzun bir gün oluyor bizim için. Ekmeğimiz olmuştur çoktan. Gittiğimizde ekmeğimizi gösteririz. Yeme bak burada ne var.
Sabahtan beri enerjisi hiç bitmedi. Hiç, hiç, hiç. Hiç bitmedi. Hiç uyumadı. Bir saat yani bir 40 dakika uyudu. Bir de 20 dakika uyudu. Toplamda bir saat uyudu. Normalde 2 ya da 3 saat uyuyordu ama bu ara uyku düzenine sokmaya çalışıyoruz. Geceleri çok uyanıyor uyku düzensizliğinden. O yüzden uyku düzenine sokmaya çalışıyoruz. Tabii hiç uyutmayarak değil. Günde 2 kere uyuması gerekiyor ama uyumuyor. Bu saatten sonra da uyuduğunda gece uykusu bölünüyor. Nasıl bakalım zaman geçireceğiz. Bir gündür video da çekmedik uzun zamandır. Bugün uzun bir gün oldu ama ikimiz için de. İki günde bir böyle çekelim mi birazcık ya? Çekelim mi böyle birazcık ya? Ha? Çekelim mi böyle? Çekelim mi ya? Şımarık birazcık. Uykusu da var. Oğlum üstüm başım hep benim. Umarım bir yerlere kustun mu? Ne yaptın oğlum? Benim üstüm başım çorba sanki.
Oldum bir bakalım yakışıklı mı? Bir poz ver. Hoppa. Bir bak bak. Hayır, telefonu buldun tabi. Ama biz. Bakalım yakışıklı mı oldun? Bak bakayım. Mızmız mısın birazcık? Uyku da var. Heh. Ah. Ding, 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 ding. Yorucu bir günün ardından izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Bu ara Marin'e uyku eğitimine başladık bir de. O yüzden de böyle birazcık daha yoğun geçiyor hayatım ve yoğun geçiyor günler. Stresli geçiyor. Uyku eğitimini <laughs> tamamladıktan sonra evde bir Nazi kampı havası var. Uyku eğitimini tamamladıktan sonra hem gece biz normal rahat edeceğiz hem de kendisi rahat edecek. Umarım kısa sürede tamamlarız. Uzun zaman olmuştu video çekmeyeli. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Marin'i uyuttum. Anneden bağımsız uyutmaya başladık artık. Çünkü emerek uyuyordu. Artık bu şekilde uyumaması gerekiyor. Çünkü kendisi uykuya dalma süreci var. Onu gerçekleştiremiyor. Bu süreçte inşallah tamamlanacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.
Cıp cıp cıp. Biraz yukarı kaldırmak isterim.
O zaman çocuk çıkmıyor ki.
Çıkar.